Şimdi müebbet, ağırlaştırılmış müebbet veriyorsunuz ve bunu müebbete çeviriyorsunuz.
Sonra müebbete çeviriyorlar.
Peki hangi ihale göre müebbete çeviriyorsunuz? Ki mahkemede mahkemeye hakaret ettiklerine şahit olduk.
Kafa tutuyorlar.
Kafa tuttu, tehdit etti, savcıyı tehdit etti.
Kemal Gürüz bugün olsa yine yaparım.
Tekrar olsa evet. Kemal Gürüz'ün dışındaki o beraat edenlerden de bugün olsa yine aynısını yaparım diyenler oldu. Ve mahkeme son sözüm var mı, son sözüm yok diyecek kadar mahkemeye ukalaca takılanlar oldu. Ve bu insanlara iyi hal verdi. Yani nasıl bir iyi hal bu? Yani sen mahkemeye karşı hakaret edeceksin, mahkemeyi tehdit edeceksin ve ihale alacaksın. Hadi ihale aldın. Ağırlaşmış müebbetten müebbete indirdin. Peki sen müebbet, müebbetten ceza alan birini yani nasıl denetimli serbestlikle bırakırsın? Bırak gitsin, itiraz etsinler. Tutuklama ver, içeri evet. Sok bu adamları, itiraz edecekse onları biz niye itiraz ediyoruz? Yani biz gidiyoruz, bu adamları niye bıraktın diye mahkeme itiraz bile şey olur mu? Onlar tutuklayacaklar. Onlar gidip mahkemeye bu adamları niye tutukladın diye itiraz edecekler üst mahkemeye. Dolayısıyla bu karar e, suçun boyutuna, suçun verdiği zarara kıyaslandığı zaman gerçekten adil bir karar değildir.